Herkese selam. Yine bir türev sorusuyla birlikteyiz arkadaşlar. Türevin grafiği verilmiş. Türevle ilgili üç tane öncül var. Bunları yorumlamamızı istiyor. Tabi artan azalanlık yorumu var biraz işe, işin içerisinde. Şimdi şöyle diyoruz. Eğer bir fonksiyonun grafiği varsa elinizde yukarı doğru gidiyorsa artandır, aşağı doğru gidiyorsa azalandır. Burada sorun yok. Ama fonksiyonun grafiği yoksa elimizde artanlık azalanlık tanımı şunu söyler. Uzun uzun tanım yapıp kafanızı karıştırmayacağım. Sadece şöyle bir örnekle göstereceğim. Mesela bir ikiden küçüktür değil mi sevgili dostum? bir ikiden küçükken f bir f ikiden küçükse eğer deriz ki x değerleri arttıkça y değerleri de arttığı için bu bir artan fonksiyondur. Peki türev ilişkisi ne? Diyor ki fonksiyon eğer artansa türevinin bu aralıkta pozitif olması gerekir. Eğer bir ikiden küçükken f bir dediğimiz şey f ikiden küçük oluyorsa, yani x değerleri arttıkça y değerleri azalıyorsa burada bir terslik var demektir. Bu da fonksiyonun azalan olduğunu gösterir. Ve der ki türevi negatiftir. Yani aslında artanlık azalanlık türevle de yorumlanabilen bir şey. Yoksa tanımı gayet açıktır. Peki sorumuza geçelim. Soruya baktığımızda ilk önce türev grafiğini yorumlarken şunu yapmanız gerekiyor. Türev grafiğini görür görmez x ekseninin üstünde kalan yerlere artı yazıyorsunuz. Bu türevin pozitif olduğunu, yani bu aralıkta fonksiyonun artan olduğunu gösteriyor. X ekseninin altında kalan yerlere eksi yazıyorsunuz. Bu türevin negatif olduğunu gösteriyor ve bu aralıkta fonksiyonun azalan olduğunu gösteriyor. Şimdi öncüllere geçelim. İlk öncüle baktığımızda eksi üç, eksi iki, eksi bir. Bakın içlerine bakın sadece. Bu sıralama doğru ve bu sıralamayı korumuş. Yani x değerleri arttıkça f değerleri de artmış. Yani diyor ki bu artandır diye iddia ediyor. Bakalım öyle mi? X ekseninin sol tarafında kalan, yani negatif değerlerde fonksiyon artan, evet bu doğrudur. Şimdi gelelim buna. bir, iki, üç içlerine bakın. Evet, doğru sıralama. Fonksiyonda da bir terslik oluşmamış. Yani yine aynı sıralamayı korumuş. Yani x değerleri arttıkça y değerleri de artmış. Yine artan olduğunu iddia ediyor. E bakalım x'in sağ tarafı, yani bir, iki, üçün olduğu aralıkta fonksiyon azalan, yani yanlış. Bunun şöyle olması gerekirdi sevgili dostlarım. Bir de demiş ki f bir sıfırdan küçüktür demiş. Şimdi biz bunu incelerken daha dikkatli olmamız lazım. Bir fonksiyon grafiğini çizmeye çalışalım. Şimdi fonksiyon grafiğini çizmeye çalıştığımızda Bu fonksiyon sıfıra kadar artıyor, sıfırdan sonra azalıyor. Şimdi bu fonksiyon böyle de olabilir. Mesela burayı üç diye düşünün. Veya şöyle de olabilir. Burayı eksi bir diye düşünün. Veya şöyle de olabilir, değil mi? Burayı işte ne düşünün? Atıyorum beş yüz düşünün. Şimdi bunu bilemeyeceğimiz için bir için aldığı değerlerin, mesela şuranın bir olduğunu düşünün. Kırmızıyla çizeyim. Şu çizginin tam x eşittir birden geçtiğini düşünün. Yani x eşittir bir için bu fonksiyon pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Hatta sıfır bile olabilir arkadaşlar. Tam bu noktadan geçiyor olabilir. Kesinlikle dediği için bu f birin sıfırdan küçük olduğunu iddia edemeyiz. Bunun da yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Doğru olduğu durumlar tabii ki vardır ama yanlış olduğu durumlar da vardır. Kesinlik aradığımız için yalnız bir diyebiliriz. İyi çalışmalar, görüşmek üzere.